İyi akşamlar sevgili İronizma T V izleyenleri. Yine antin kuntin bir gündemle karşınızdayız. Biraz gribiz, üzerinize afiyet. Yeni normalleşmeyle birlikte birçok kurum ve şirket uzaktan çalışma sistemine geçmiş durumda. Hem çalışanların yol sıkıntısı çekmemesi hem de iş yerlerinde sabit gider maliyetlerinin azalması açısından olumlu bir yöntemmiş gibi görünse de işin aslı hiç de öyle değilmiş. Detaylar haberimizde izliyoruz efendim. Efendim yeni normalleşmeyle birlikte birçok şirket uzaktan çalışma modeline geçti. Yani remote sisteme geçti. Sizin çalıştığınız şirket de bu tarz yeni çalışan şirketlerin arasında yer alıyor. Fakat burada bir görüş ayrımı var. Kimileri oh amına koyayım rahata geldik, yorganın altından çalışacağız bundan sonra derken kimileri de babacım evden çalışmak bize düşmüyor, götü başı saldık, dışarıyı göremez olduk, resmen fosilleşiyoruz diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz evden çalışan birisi olarak?
Şimdi kardeşim durum hiç de öyle bazı insanların düşündüğü gibi değil. Anlatayım hemen. Uf, çok şükür bir gün de bitti. Ya sikeceğim bu işi, her gün bir aciliyet olur. Vallahi özür dilerim aşko.
Bu ilişki biter, sakın beni arama. Zaten engelledim seni. Hayatta patronla başarılı. Ya iş mi bu ya? Aciliyetine sokayım. Anlayacağınız evde mesai sistemi yok. Gecenin herhangi bir saatinde bile size iş kitleyebilirler. Oturmaktan basur oldum. Kilo aldım. Ben üç aydır dışarı yüzü görmedim. Hafta içi deseniz saat dokuza kadar mesai kitliyorlar. E sonrası dışarı çıkma yasağı zaten. E hafta sonu deseniz zaten dışarı çıkma yasağı. E ben kız arkadaşımla görüşme imkanım zaten yok. Zaten artık kız arkadaşım yok. Bana yol verdi. Kız gitti. E ben ne anladım bu işten? Şu anda markete gitme ayağıyla beş dakika dışarı çıktım. Yemin ederim vahşi yaşam formu gibi hissettim kendimi. Sanki doğayı yeniden keşfettim. İşe servisle gitmeyi özledim.
İronik gündemi sunduk. İronizma T V ile kalın.